Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Evet, şimdi büyük yapraklara resim yapma serimiz devam ediyor. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Işıktan görünmüyorum diye şöyle bir tıkır tıkır oynattım. Şimdi ne yapıyoruz? Arkadaşlar uğur böceği yaptık. Kelebek yaptık. Şimdi ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Yaprağın vazgeçilmezi tırtıl. Evet arkadaşlar, birlikte yaprağımıza tırtıl çizeceğiz ve boyayacağız. Bakalım nasıl oluyor? Hadi bakalım. Sizler de yapraklarınızı aldınız mı? Koyduk yaprağımızı. Geçiyoruz videomuza. Tırtılımızı çizelim ilk. Ne yapıyorduk? Kalemimizi alıyoruz. Bir tırtılımızı şu yaprağın düz alanına çiziyoruz. Şu şekilde bir yuvarlak kafasına koyuyorum tırtılımın. Altına boğumunu yerleştiriyorum. Şuraya da bir tane daha koyuyorum. Evet, buraya böyle. Bir tane daha şöyle. Göstereceğim şimdi. Bir tane de küçük. Sonra tırtılımın ayaklarını yerleştiriyorum. Buralara böyle arkadaşlar. Tırtılımızın ayaklarını da koyduk. Antenlerimizi de koyduk. Şöyle. Ve tırtılımızı boyamaya geçiyoruz. Evet, şimdi tırtılımızı boyayalım bakalım. Arkadaşlar tırtılımız ne şeker. Bakın orada bir tırtıl var. Tırtıl tırtıl. <laughs> Tırtıl. Rüya, tırtıl ne renk yapsam? Aslında tırtıl yaprakla bütünleşince iyi oldu da. Acaba diyorum ki birazcık sarı. Boya açılmıyor arkadaşlar.
Sen bana yardım eder misin bir konuda?
Ne gibi?
Şu konuda dur bir dakika. Oh, dur. Şunda dur.
Bundan alırım aynen. Ay bir dakika arkadaşlar. Evet, şimdi boyuyorum tekrardan tırtılımın gözükmesi için.
Anne.
Hı.
Bak şunu. Şu pembeyi çıkarman lazım.
Tamam, bir dakika anneciğim.
Dur şunu çıkarayım.
Aslında yeşil tonuyla yaprakla bütünleşince tırtılım ortaya çıkmıştı. Fakat bu şekilde boyarsam daha etkili görünecektir diye düşünüyorum.
Ha, çıkarttım.
Şuradan. Heh, iyi yaptım. Birazcık sıkışıyor tabii, legoları çıkarmak zor oluyor. Yerine oturttum mu Rüya?
Olur mu şimdi? Çocuklar yoldalar. Birazdan burada olurlar.
Arkadaşlar bakın birazcık böyle sarı tonları girince tırtılımız da meydana çıkıyor.
Hadi gel biz seninle hazırlanıp giyinip güzelce karşılayalım.
Hatta bunlar kuruyunca da daha da böyle kabarıyor gibi oluyor yaprakta. Yaprakta kuruyor. Daha değişik etkiler ortaya çıkıyor. Şimdi tekrardan şöyle boyuyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Gövdesini boyuyoruz tırtılımızın.
Böyle masal gibi bir şeyin içindeyim.
Şöyle.
Cinderella gibi. Ama bu masalda sihirli bir değnek yok ki beni değiştirsin. Zengin yani. Bir yer ortada bırakır benden söylemesi.
Şöyle boyayayım.
Zenginliği değil ki onun masal sihri. Ne o zaman?
Gözlerini sonradan ekleyeceğim. Şöyle kurusun. Göstereceğim şimdi arkadaşlar. Şimdi şunu şöyle biraz daha şöyle. Şurada gözlerimizi biraz daha büyüteceğim. Ağzını gülen bir ağız yapacağım. Çok sevimli olsun tırtılımız. Çok memnun ya yaprağın üstünde olmaktan. Oh diyor ya, karnım doyacak, yaprağın üstündeyim diyor tırtıl.
Gelip giden manavın oğlu.
Tırtıl tırtıl. Evet. Hazır mısınız? Tırtılımız da geliyor, tırtılımız. Bakın arkadaşlar. Nasıl mutlu yaprağın üstünde olduğu için bizim minnoş tırtılımız. Gördünüz mü? Evet arkadaşlar. Sizler tabii belki evinizin orada bu kadar dev gibi ağaç yaprağı bulamazsınız. Ama olsun. Herhangi bir boyuttaki yaprağın üstüne de kendi istediğiniz boyutta çizebilirsiniz. Evet arkadaşlar, böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Öpüyoruz. Bay bay.